Teşekkür ederim.
Ya ama Hakan.
Bırak da okuyayım gazetemi ya.
Siz neden yukarıda çalışmıyorsunuz?
Nana Hanım uyuyacakmış. O yüzden burada devam edeceğiz.
Allah Allah. Hanımefendi kendi keyfi için çocukların rahatını bozuyor.
Kızcağız uyuyacak tabii. Hem çok geç oldu. Benim de uykum geldi.
Yaz bakalım. Hakan ve Volkan işten eve gelirler. Ve evi o halde bomboş görünce...
Baba, bu evin hali ne böyle?
Haciz memurları geldi. Neyimiz var neyimiz yoksa alıp gittiler. Komşulara da rezil olduk.
Hakan nereye? Hakan dur! Ne yapacağız Tayfun abi?
Bilmiyorum evlat. Bilmiyorum.
Babacığım. <laughs> Ay canım babacığım. <laughs>
Yavrum.
Ya baba ya. Yeni şirketin önünden geçiyordum, bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın kızım.
Ya baba ya. Benim az solistlik işim ne oldu?
Nana. Sen koskoca Şahan Demir'in kızısın. Ne işin var şarkıyla türküyle?
Ya çok istiyorum.
Tamam tamam. Yarın akşam ayarlarız.
Babacığım. Harikasın.
Ya.
Ciao.
Arrivederci.
<laughs> Ay biraz Nişantaşı'na gideceğim. Alışveriş falan yapacağım. <laughs> Ay. Yavaş be. Önüne baksana. Hasta mıdır nedir ya? Allah Allah. Bütün manyaklar beni buluyor. Ne bakıyorsun?
Ne var? Ne istiyorsun? Bir onu mu özledin?
Haciz memurlarını çok önceden ayarlamıştın değil mi? Bunların hepsini biliyordun. Tepemize akbaba gibi çöktün. Bize hiç şans tanımadın. Çoluk çocuk ne yer ne içer umrunda değil, öyle mi?
Ne o? Benden merhamet dilenmeye mi geldin?
Hayır. Sana o zevki tattırmayacağım. Ama bu burada kalmaz Şahan Bey. Unutma. Bu burada kalmaz.
Ya dikkat et adama! Ya baba ya! Ne istiyor bu kaba şey senden?
Her kaybeden gibi ağlıyor canım, o kadar. O güzel kafana takma sen.
Tamam o zaman duş almaya gidiyorum.
Tamam, şimdi sen yaz, ben devam ediyorum.
Niye? Ne güzel uyduruyordum.
Evet, aslında kötü karakterleri yazmak da üstüne yok. Ama şimdi eve ve çocuklara döneceğiz.
Kendini bir şey sanıyorsun değil mi?
Aa, hadi çocuklar, ayıp ama.
Emre.
Söyle bakalım, yazıyorum.
Ev bomboştur. Zavallı çocukların ders çalışacağı bir masaları bile kalmamıştır. Sence bilgisayarımızı falan geri alabilecek miyiz?
Babamızın durumu düzelince bütün eşyaları geri alırız. Üzülme.
Merhaba millet.
Merhaba.
<laughs> Size Volkan'ın spesiyalini yapacağım. Mideniz bayram edecek.
Neymiş o?
Fransız mutfağının baş tacı. Le yumurta de sahanda. Hey hey. Acayip güzeldir. Hay.
Tamam. Şimdi tekrar senin kötülere dönelim. Şahan Bey'in ofisine. Söyle, ben yazarım.
Nana babasına şaşkınlıkla bakar.
Nana kötü kız öyle mi? Ay Özge. Canım, esas kıza yani iyi olana Simge adını verin olur mu? Hı?
Ya bekle, aklıma gelmiyor.
Babişko! Ay babacığım! Canım! Ay ay! Ay, babişko! Yoksa bu gece burada mı sahneye çıkacağım?
Senin kuçu kuçun olsun.
Ay manyak ya. Ay.
Yalnız tek bir şartım var.
Ne?
Katibime söyleyeceksin. Annen de dediği gibi. Katibim de katibim, katibim de katibim.
Ya baba ya. Of.
Evet. Hadi buyurun bakalım.
Vallahi ben tokum. Hadi çocuklar siz yiyin.
Ben de dışarıda atıştırmıştım bir şeyler.
Baba gel.
Baba gel, gel.
Volkan abi bize Fransız usulü yumurta yaptı.
Siz yiyin çocuklar, ben tokum.
Ya az geldi.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Düşmez kalkmaz. Bir Allah, öyle değil mi Hakan Bey?
Ya.
Hadi kızım, koysana elindekileri sehpanın üzerine.
Vallahi öyle açım ki.
Vallahi yiyin yiyin, daha gerisi var. Buyurun, buyurun, buyurun. Tencereyle yaptım yemekleri. Ne olacak canım? Komşuluk böyle günlerde belli olurmuş. Öyle değil mi? Hadi yavrularım, hadi canlarım benim. Hadi yesenize.
Siz de yesenize.
Yok, ben yedim, teşekkür ederim. Tokum.
Ah, Çocuk bunlar ayol. Yiyecekler ki büyüyecekler. Şunu da al bakayım. Başlarında bir anne olması lazım. Ya da ne bileyim babaanne falan.
Hı.
Ya da ikisi birden. <laughs>
Ay ölümü yiyesinize lütfen.
Ah,
Estağfurullah.
Börek de harika.
afiyet şeker olsun.
Lütfen.
Artık bize müsaade. Bir şeye ihtiyacınız olursa hiç çekinmeden söyleyin, olur mu? Kirayı da dert etmeyin. Ay ne var, idare edeceğiz artık.
Güle güle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Kulina Hanım.
Bir şey değil.
İyi günler.
İyi günler Simge Hanım.
İyi günler.
Afiyet olsun.
Doydunuz mu?
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Kulina Hanım'ın uzun zamandır gözü bende. İyisi mi onunla evleneyim. Hem kira derdimiz olmaz, hem de çocukların boğazından sıcak bir şeyler geçer.
Ya böyle bir şey olmayacak baba. Kendini bizim için feda etmeni istemiyorum.
Heh, yok canım, aslında hoş kadın.
Baba, bu durumdayken neler düşünüyorsun? Ah Şahan Demir, ah! Yaktın bizi.
<laughs> Al işte, herif burada bile karşımızda. Ünlü iş adamı Şahan Demir'in biricik kızından müzik dünyasına sıkı bir giriş. Bugün Minay'daki konseriyle ilk kez seyirciyle buluşacak olan Çiçeği bu...
Yeter Volkan, yeter, okuma. O adamın da kızının da adını duymak istemiyorum. Adam bizi oyuna getirip neyimiz var neyimiz yoksa üstüne yattı. Bir de bizi borçlu çıkardı. Elimiz kolumuz bağlı.
Ne yani, buna seyirci mi kalacağız?
Ne yapabiliriz ki?
Madem o bize acımadı, biz de ona acımayacağız.
Aklındaki ne?
Kızını kaçırıp fidye isteyeceğiz.
Ne?
Ne?
Evet. Kızını kaçırıp fidye isteyeceğiz.